Baba, çarşıda arkadaşlarla buluşacağız da bana bir harçlık versen.
Yanımda şimdi nakit yok da ben de çarşıya inecektim zaten. Gel beraber çarşıya inelim. Oradan çeker veririm. Sonra sen gidersin arkadaşların yanına mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Aha.
Şu hırdavatçıdan somon alacaktım. Gel önce bir onu halledelim gel. Ha şu yemciye gel bir uğrayalım. Tavuk yeminin fiyatları ne kadar olmuş gel.
Bizim ye- tavuğumuz yok ki.
E alırız. Gel. Nereye gidelim? Ha gel şurada Haluk amcanla bir çay içelim önce gel. Gel biraz daha şu salakça yere gidelim. Biraz daha şu aptalca yere bakmaya ne dersin? Biraz daha şu saçma yere gidelim. Hey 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 hey. Haydi bakalım günün bok olduğuna göre al şu beş lirayı git. Hadi bak. Hadi. <laughs> Güzelmiş bu iş ha, çok eğlenceli. Ben bir daha nakit falan taşımam. <laughs>
Aykut, biz dayınlara misafirliğe gidiyoruz. Gelecek mi oğlum? Ya siz cidden bu kadar hayatı seviyor musunuz? Ne? Yılın iki bin on sekiz olması ve sizin hala misafirliğe gitmeniz. Anlamıyor oğlum, ne diyorsun? Zorla misafirliğe götürülmüşümdür ve senin hala misafir... Doktor bey, bizim çocuk konuşuyor ama ben anlamıyorum yani, sadece bok sesi duyuyorum. Doktor nasılsın demiştir. İyiyim demişimdir. Ne duydunuz? Yani böyle bir ses. Beynin hipotalamus bölümündeki sosyal medya alanı kapanmış. E, fakat size vermeyeyim, çocuğunuza anlatayım. An- aşağıdakilerle anlaşamazsınız çünkü. E, doktor babanın beyin tomografisini istemiştir. Tomografiye giden ben, sonuçları ne zaman göstereceğimizi söylemeyen sen. Saat dörtte sonuçları almam ve tekrar sıra numarası almana gerek olmaması. O değil de peki bunu anlamam. Ya anlamadıysan sor, tekrar anlasın doktor ya.
Babam bizi anlamayınca ona demek istediğim.
Sen nasıl bir kralsın ya?